Canlar selamünaleyküm. Videoya geçmeden önce bir çekilişimiz var. Ondan bahsedeyim size. Son oyuncu V I P, craftrise V I P falan veriyoruz. Ayrıyetten kulaklık ve mouse veriyoruz. Yapmanız gerekenler açıklamadaki linkte verdiğimiz kanallara abone olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Hadi videoya geçelim. Beyler bir de bu sunucuyla ilgili bir çekilişlerimiz var. Hem Minecraft Premium hem de bu tanıttığım sunucuda V I P verilecek. Bunları da Discord sunucumuzda vereceğiz. Haberiniz olsun. Söylemeyi unutmuşum videoda. Onun için araya girdim. Öyle. Her neyse. Hadi şimdi videoya geçelim. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Skyblock sunucusundayız. Taşşaklı bir sunucudayız. Nedenini birazdan göreceksiniz. Diğer sunuculardan ayıran farklı farklı özellikleri var. Yanımda Arsiksiyon'la sunucunun moderatörü var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Her neyse, ne yapıyoruz şimdi reis? Bize tanıt.
Burada oy ver, anahtar kazan deyip oy veriyorsunuz sistemimize.
Bir verip. Anladım. Ha, buradan devam.
Bu alanda ada paneli, etkinlik yöneticisi ve ışınlanma alanları var. Ada paneline ulaşıyorsunuz. Buradan çeşitli şeyler yapabiliyorsunuz.
Ada oluştur. Ada sil falan, anladım. Bu adanla ilgili bura değil mi?
Evet.
Anladım.
Bura eventlerle ilgili etkinlik yöneticisi. Bura warp alanları.
Markettir, arenadır. Okey. Güzel.
Burada V I P bilgimiz var. Çiftçimiz var.
Çift.
Çiftçimiz otomatik hasat yapıyor.
Evet. Vay, güzel.
Kendine özgün bir deposu var. Orada depoda tutuyor. İstediğinizde satabiliyorsunuz. İstediğinizde elinize alıp marketten satabiliyorsunuz.
Güzel.
Burada jackpot'umuz var. Bunu rulet olarak düşünebilirsiniz bir nevi.
Aynen rulet. Sen ne yapıyorsun lan?
Jeneratör sistemimiz var.
<laughs> Aynen.
Kırık taş, e, sistemi için. Bunları satın aldıkça, yükselttikçe demir jeneratörü, altın, elmas ve zümrüt diye gidiyor. Oranı alt-, arttırıyor. Bu kısımda marketimiz var.
Anladım. Ha, çiftçi satın alıyoruz.
Evet.
Farm yaptım. Farmdan düşen eşyalar çiftçiye geliyor. Değil mi?
Evet, otomatik topluyor. Spawnerlardaki mobları falan otomatik öldürüp içine alıyor. İşinizi kolaylaştırıyor bir nevi.
Hımm.
Aynen, güzel güzel ya, bayağı iyi. Evet, devam.
Burada günlük ödülümüz var. Oyunculara ve V I P'lere özel kısım var.
Ha, ben aldım, ben beleşçiyim aga, ben affetmem. Şeye girdiğim gibi aldım direkt.
Burada oyuncularımızın bilgi alabileceği menü var.
Burası. Jeneratör nedir?
Blok levelleri falan.
Ada komutları. Ya güzel güzel, bak öğretiyor. Oyuna giren hiç bilmeyen bir adam çok güzel bir şekilde öğrenir burada.
Aslında kasalarımız var.
Oh yeah, en sevdiğim yer.
İstersen anahtarların var. Tek tek açabilirsin.
Tek tek şanslı kasa. Açıyorum. Açıyorum.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bismillah. Dur amına koyayım, nasıl aç?
Sağ tık.
Oo. Ne geldi? Reis kazı kazan geldi.
Kazı kazan geldi. Onu da tanıtalım çıkmışken. Günlük ödülden gelen bir kazı kazanımız var. Evet.
Aga olmuyor.
Shift'e basmıyorsun.
<laughs> He. Öyle, pardon, shift benim. Aha, bomba çıktı. Oh yeah.
Full temizlemene gerek yok. Bırakabilirsin belli olduktan sonra. Kendi patladı.
Ananı avradını. Bir tane daha var, açayım mı bunu da? Açayım mı lütfen?
Açalım.
Oh yeah. İzleyin şimdi bu sefer. Oo geldi. İki tane hediye kutusu. Ne var burada? Miner kasa.
Ha, coin spawner falan da çıkabiliyormuş. Ben de açayım.
Evet, yüzde iki şansla.
Kırık taş çıktı bana aman. Oğlum sen
Burada efsane bir kasamız var. Sitede satılan bir ürün.
ballısın ha. Sitede satılıyor bu.
yüzde altı şans çıkarmışım ya. İyi.
Aa, spawner falan var. Onun avradını. Tavuk spawner'ı geldi.
Tavuk spamlar.
Ne var burada? Spawner. Ha o bu direkt spawner. Allah! Çiçek gelirse he. Zombi. Nasıl?
O da iyi.
Burada win or lose kasamız var. yüzde elli Iron Golem veriyor, yüzde elli de boş çıkıyor.
Açıyorum.
Zenginiz.
Boş çıktı bize.
Çıkmaz çıkmaz.
Ananın hep
Burada nadir kasamız var. Bu da sitede satılıyor.
miner kasa falan filan bot çıktı. İyi direkt. Oy vererek.
Burada botu vererek aldığınız kasa var.
Oy kasar yani.
Aynen.
Aynen. Güzelmiş aga.
Bak coin mesela inek de çıkabilir şansına.
Ya şimdi o oyunda beleşe ya bana para yattı şu an aynen. Buraya. Amına koyayım biz her geldiğimizde niye T N T patlıyor burada? Sen mi atıyorsun lan?
Nerede?
<gasps> Ölmedi. Tamam.
Çiftçi nerede?
Çiftçi.
Çiftçimiz bu. Sende gözükmüyor yüksek ihtimal.
Ha, ben de ben de gözüküyor.
Bende de gözükmüyor.
Çiftçi yönetim yaz. Buradan tekrar eline al.
Geri.
Tekrar koyabilirsin. Evet.
Tamam geldi çiftçim geldi.
İçeriği tek tek ayarlanıyor yavaş yavaş. Sunucumuz daha yeni olduğu için. Hepsi ayarlanacak.
Anladım.
Vergi kesiyor bir de çiftçimiz yüzde on sekiz.
Vay ipne.
Yönetici paneline tıklarsan sistemler var. Çiftçini yükseltebiliyorsun.
Aynen.
Sistemleri görebiliyorsun.
Ha mesela şeyin deposunu falan mı? Aynen stone'u falan yükseltebiliyorsun galiba.
Spawner öldürücü eklenecek. Oto hasat zaten şu an çalışmakta. Meyve partıları özel oto hasat şu an.
Ha. Aga bayağı iyiymiş ha. Bak bu güzel güzel gözüme girdi. Hakkın lan o vergiyi. Güzel.
Satış yeri var. Satış yeri de üyelere veya direkt lidere parayı veriyor çiftçi sattığı ürünlerin.
Bora o, o domuz içerse seni döverim bu arada bak. Geç lan şu- <gasps>
Ananı sikeyim.
Oğlum domuz öldü.
Abi domuz öldüyse ben de gidiyorum.
Siktir git.
Warfarm'ımız böyle.
Güzel.
Ay itemler düşmüyor, çok iyi.
Evet, sade yapmak istedik.
İyi.
Tam düşmüyor ama oyuncunun kafasını ve beş yüz parasını alabiliyorsunuz. Jail'imiz var.
Beni de bir jele gönder. Oo, artık jeldeyiz.
Bora bana özlü söz söyle. Tam cezaevi sözü söyle. Gel buraya. <laughs> Söyle. Hadi bakalım.
Adalet mülkün temelidir abi.
Oh yeah. Reis senle V S mi atıyoruz şimdi?
Atalım.
Atalım. Aa bir dakika ben elma yemedim ama bir dakika sayılanmaz. Reis affetmiyor ha.
Şu an abi sen öndesin ama. Dur olarak.
Bence çevirdi o ya.
Yok dur olarak sen farklısın. Oo bayağı f- dura fark attım bu arada.
Lan. Güzel.
Neredesin?
Aldın mı kafanı?
Yüksek ihtimal gelmiş olması lazım.
Oh yeah.
Bak.
Reis kafam bende.
V I P üç V I P mi senin abi yoksa? Güçlü bir set mi?
Aynen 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 hadi go hadi hadi hadi.
Abi gap'im yok benim abi.
Bana ne benim de yok hadi go.
Adaletsizlik olur. Bir tane var. Seni bir keseyim ben sana.
Tam şu anda kestim canı.
Ben atletini yırtacağım senin oğlum.
Gap ver abi, gap verin. Moderatör abi gap verin. <chuckles> Gap'im yok.
Gap verme bunu, hayır uzun sürmesin boş ver.
Hayır, öleceğim.
Ben mi aldım o gap'i?
Hah!
İnşallah ben almışım.
Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Öldüm.
Neyse güzeldi güzel, elinize sağlık beyler. İkinizin de eline verdim ama. <clears throat> Beyler sunucu tanıttım bugün size. Taşaklı bir sunucuydu dediğim gibi. İki kişiyi de kestim burada böyle tokatladım. <laughs> Kendinize dikkat edin. Beyler diyecek bir şeyiniz var mı?
Hoşça kalın.
Bay bay.